Değerli arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Ya sabahtan beri akşama kadar Cash Flow hayata küstüm dinliyorum. Bakın şu an radyoda çalıyor. Durun kardeşim, kapatayım radyoyu. Ya kardeşim şöyle bir sıkıntı var. Ben şimdi buraya kadar geldim. T öteki uca kadar. Ben buradan hemen böyle, yani affedersiniz kıçım kıçım arkadaşlar uzaklaşırım diyordum. Defolur giderim diyordum. Bu anasını sattığımın pederi benden yemek bekliyor kardeşim. <laughs> Ya arkadaşlar biz bunların yemeklerini ben niye hallediyorum ya? Oha, şuraya hiç bakmadım. Vallahi bakmadım. Arkadaşlar buraya da geldim böyle, direkt burada yattım kardeşim birazcık. Takılmaya devam. Bakın kömürüm bile var. Allah kahretsin taşmış. Allah kahretsin. Yani 8 kişiyi kurtardım. 8 kişiyi sırtımda taşıdım. Fakat bir tanesi gelip bize yardımcı olmadı kardeşim. Ne diyeyim ben? Başka bir şey söylemiyorum. Bir söz var ya. Bir ağacın hepsini verdik. Bir bahçenin bir tane ağacını vermediler. Oh, şimdi uydurdum lan lafı. Ulan bu lafı tedavüle geçtirin lan hemen. Vallahi bir laf var dedim, ben uydurdum ama. Aa, bıktım. Arkadaşlar bunları şerefsizim şu an görüyorum. Bunları yemin ederim şu an görüyorum kardeşim. Av tüfeği, tüfek cephanesi. Bu ne? Çam odunu. Anasını Allah kahretsin. Şu silahı indir. Şu silahı indir. Elimde silah var, bir sakatlık çıkacak. Fener yakıtı, uyku tulumu arkadaşlar. Ya biraz ağır oldu ama her şey. Neyse bizim kardeşim zaten yaşadıklarımız ağır. Yetmez mi ya, boş ver. Şimdi burası kaç saat yanar? 3 saat. Şurayı bir şey yap. Biz burada belli ki geceyi burada geçireceğiz. Şu evlere bakacağım. Ne var burada ya? En son buraya geldik kardeşim. Bir tane geyik. Geyiğe şak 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 yaptık. Silahla sıktık kardeşim. İlk yardım kitine de bakayım. Beleş mal buldun mu alacaksın. Ağır mı ağır önemli değil. Beleş mi al. Gerekirse ayaklarım kırılsın ama bedava. Bunlar kimin ayak izi? Bak yine paranormal aktivite gördüm. Bunlar benim ayak izlerimmiş bak. Konteyner'a da bakayım kardeşim. Kusursuz tüfek cephanesi. Konuşamıyorum. Av bıçağı mı? Bıçak dansı zamanı. <laughs> Bıçak dansı. Şuraya bak. Geldi. Av bıçağı geldi. Ormanda konuşanlar hikayesi bölüm 1. Bu ne şimdi? Ulan hayat. Masal gibisin masal. Dinlemesi güzel, inanması zor. Saf bir yaban. Bunu bozacak bir insanlığın neredeyse hiç bulunmadığı bir yer. Mesajımızı bu almıştır o hadise. Tamam geç. Böyle boş şeylerle vaktimizi öldüremeyiz arkadaşlar. Bunlarla işimiz yok. Tüfeğimizi alalım. Arkadaşlar biraz mal atacağız bu arada. Birazcık mal atacağız. Çok yavaşladık gördüğünüz gibi. Şuraya da gideceğim. Bir tane meşale var. Elimde meşale siren. Daha bir şey görmedin abisi, sen geliyorum evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hareket ediyorum. Şu an yürümüyorum. Adeta yer kayıyor. O kadar yavaşım kardeşim. Kömürlüğü araştıralım. İçinden ne çıkacak? Kömür çıktı. Çok garip. Bu kömürleri al. Bunların hepsini yakacağım. Bu kadar ağır gidemeyiz zaten. İç tarafa da bakalım. Bu ne lan bu? Ne müziği lan? Hababam sınıfı müziği çalıyor lan bir yerlerde. <laughs> Vallahi Hababam sınıfı müziği. Evet neyse gidelim şimdi bu uyku tulumuna. Bir yatalım. Kaç kilo ağırlık taşıyabilecek kapasitemiz olacak bir bakalım. Ondan sonra Allah kerim. Evet kalasa takıldım.
Seni bırakmam bir daha. Vallahi bırakmam.
Lan kırarım kemiklerini ha. Yeter lan yeter. Yeter. Şunu at. Şuraya hemen uyku tulumumuzu kuralım. Uyku tulumumuzu. İki tane uyku tulumumuz oldu. Şöyle köşede yatarsak kardeşim, şöyle açık mekanda sabaha kadar kurtlar bizi yer. Oh çok güzel, yat hemen. Az daha donuyordum kardeşim. Bakın ateş sönmüş, gördünüz mü? Ateş sönmüş. Ne oldu ya? Fırtına mı çıktı ya? Ya kardeşim yine fırtına çıktı ya. Neyse biz şimdi suyumuzu içelim. Bir 5 litre suyumuz var arkadaşlar. Yanımızda damacana ile geziyoruz. Vallahi damacana ile geziyoruz. Çok iyi. Hemen şu askeri sınıf hazır öğünlerimizi yiyelim. Askeri sınıf olduğu için bakın fullüyor şu an bize. Şimdi biz 45 kilogram taşıyoruz. 45 kilo çantamızda var. 35 kilogram taşıyabiliyoruz yalnız. Sıkıntı büyük. İki tane tüfeğim var. Niye iki tane? Ya arkadaşlar ya atamıyorum da vallahi billahi lazım olur ya. Şunların hepsi lazım şeyler. Şuraya bak ya. Levye, nacak. Adeta bir nalburum ya, nalbur. Şuraya bak, nacağım var. Testerem var. Levyem var. Bu uyku tulumunu burada bırakacağım. Benim var zaten. Benim var. Bunu ihtiyacı olan agalar alır. Şöyle gidebiliriz. Yani biraz ağır arkadaşlar ama yapacak bir şey yok ya. Gideriz ya. Şimdi yolda uğrayacağımız birkaç bir yer daha olabilir. Çünkü gizemli şeyler dönüyor kardeşim bu taraflarda özellikle. Aa şuraya da bakmadım. Bak şuraya da bak. Toplanmış odun çıktı. Bu ne böyle? Çadır mı bura lan? Bu ne lan? Tamam devam edelim. Oy şey sandım. Bugs Bunny'ymiş lan, bak gidiyor. Bu arada bu çiftliğin adı 3. Şans Çiftliğiymiş kardeşim. Öyle yazıyor. 3. Şans Çiftliği. Vallahi bizde 3. şans yok. Bizde 2. şans da yok. Bizde bütünleme yok. Kaldı mı bir kere bitti. Bitti. Eyvallah. O nasıl güneş lan öyle? <laughs> Güneş de donmuş lan, kartopuna dönmüş lan bu güneşe bak. Vallahi birazcık böyle giderim. Tamam mı? Birazcık böyle giderim. Yalnız yakın zamanda biraz malları atmak gerekebilir arkadaşlar. 45 kilogram çok yüklü bir miktar. Ana bu hala sönmemiş lan. Bakın hala gençliğim hala yanıyor kardeşim. Bakın şuraya bak.
Yandım anam yandım, yandırma beni.
Hala sönmemiş kardeşim o uçak ya. Hala yanıyor ya. Madem öyle yanabiliyor biz niye bu soğukta kıçımız donuyor ya? Ne saçma bir şey bu ya. Hadi ya. Bu arada şu tüfeğimizi de bir hazırlayalım şöyle. Bakarsın canına susayan biri çıkar önümüze. Hemen şak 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 yaparız ama. Koy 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 koy. Mermiyi tüfeğe verdim aslanım, gelin. Şimdi şu yoldan gideceğiz. Giderken kilise eseri ve ya bir de şu Sovyet sığınağı bulmuştuk ya kardeşim. Orada arkadaşlar bir şey unutmuşuz biz ya. Bir tane bir şey almamız gerekiyordu oradan. Gizemli bir şey varmış Sovyet sığınağında. Bir geçit mi dedi ne dedi ya, saçmaladı ama ben onu unutmuşum gelmişim ya. Kafa gitmiş tabii açlıktan. Bak akşam kar yağınca hava biraz şey oldu. Ilıdı biraz hava. Hava biraz şey yaptı, açıldı. Yine anasını satayım, yine boş beleş bataklık yerlere geldik. Yine hayatımızı tehlikeye atıyoruz ya. Kardeşim şimdi geldiğimiz nokta şu dağın hemen arkası, hatta şurası. Peder tutturdu. Ne oluyor ya, telefon çalıyor. <laughs> Arkadaşlar pide söylemiştim, o herhalde yine. <laughs> Bu ne böyle ya? Alo alo, kimsiniz? Ne var ya bu karı ya arkadaşlar, bu karı beni sürekli arayıp duruyor ya. Beni bir rahat bırak ya. Ulan bu karı bu konuşmayı ne diyor lan bu kaza bölgesinde bir kazazede bulduğunu mu gördüm? Lan Molly sen delirdin mi lan? Ben onu yıllar önce yaptım lan. Arkadaşlar bu Molly şizofren, şu an aynı konuşmayı bir daha yapıyoruz. Bakın ben soruyorum, sen mi öldürdün? Aşağıda bunun kocası vardı ya, onun kurtlar öldürdü diyor. İyi. Kapat şu telefonu gerizekalı karı. <laughs> İşim gücüm var, beni anca oyalarsın. Hayvan oğlu hayvan. Şimdi kardeşim şuranın arkasında, hatta oraya nasıl geçeriz ya kısa yoldan çarpılmadan. Bu ne lan, bavul buldum lan. Dur aman çatırtamadan dur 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 şuna bakayım. Ay boş. Peder Bey tutturdu. Bizim kiliseden çok değerli bir eşya çalındı, dızlandı. Onu geri getir. İşte nerede olabilir? Ya diyorum onu şimdi bulaştırma. Ya işte o çalındı, geri getir. Bakın şuradaymış arkadaşlar. Ay, yukarıda kaldı. Oraya nasıl çıkacağız bakalım. Getir getir getir. Ya dedim bak şimdi onu sakladığım yerden getirtme bana şimdi. Nereden anladı diyorum ya bu adam benim onu götürdüğümü. Bu kim lan böyle? Selamünaleyküm canım.
Aleykümselam.
Hayırlı nöbetler. Kalk yerine yat, üşütme. İşimiz gücümüz yok arkadaşlar. Pederin kiliseden çalınan malı arıyoruz şu anda. Şu yukarıda kaldı o ya. Şuradan çıkmamız lazım. Hah güzel.
Güzel, tamam. Tamam, yol varmış, güzel. Şimdi şu tepenin şurada bir ev olacak. Ki pederin tarif ettiği hırsızın evi burada. Aha da buldum. Eşeği buldum, geliyorum. Ya dayı evin ahı gitmiş vahı kalmış. Adam gitmiş ki ya. Çok merak ediyorum. Çok değerli dedi. Bakalım ne çıkacak. Küçücük bir şey çıkarsa kırar atarım burada kardeşim. Çok da değerliyse cebe atarım, eyvallah. Her türlü atacağım, dur bakalım. Arkadaşlar şimdi tüfeğimi çekeyim ben yine de. Ne olur ne olmaz. Burada pek güvenmiyorum. Onu ne oluyor lan? Bak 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 şuraya bak, şuraya şuraya bak şuraya bak şuraya. Ne yiyorsun lan? Hesap vakti geldi, hesap vakti. Kaç aslanım kaç.
Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha. Bak kafa atarım.
Elimde silah yokken bak nasıl kaçıyor. Kaç lan, kaç. Ne oldu? Arkadaşlar tavşanlara saldırdı şerefsiz ya. Tavşanlara saldırdı ya. Ne yiyor bu, bakayım bakalım ne yiyor? Harabe tavşan leş. O bak bak bak. Ana ana bak. Bir daha bu tavşanların bir tanesine artistlik yapmayacaksın lan. Tavşanların suçu ne, günahı lan. Tavşanlara iyi davranacaksın. Anasını sattımın ayak altında doğru kırarım birini ha senin. Evet arkadaşlar içeri girelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İçeride inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Hadi bakalım. Var mı sıkıntı? Bakın burada sağlam iş botu var. Burada biri yaşıyor. <gasps> Yıpranmış hafif ceket, fırtına feneri. Arkadaşlar burada biri yaşıyor. Saklanıyorsan çık aslanım. Çekmecelerde mi saklanıyorsun? Ben buraya gelmişim ama daha önce. Şimdi nereden bulacağım ben bu şeyi? Köpek maması var. Bizim şeylerdekine veririm bunu. Kitap dursun, kitaplar dursun. Sedir çıraları dursun. Yakacağımız da var bizim. Bunlara zaten bakmışız demek ki. Valizi ara. Ara bakalım valizi burada mı çıkacak? Teslim edilmemiş mektup. Geri gelen mektup. Türkü lan bu. Scatter tepesi bodrumuna mı git? Arkadaşlar çalınan malın... Ulan bunları ben bıraktım buraya ya. Bunlar dalga mı geçiyor benimle ya? Sen dalga mı geçiyorsun? Sen dalga mı geçiyorsun canım? <laughs> Çıkalım. Ulan bodruma bir yerlere saklamışlar ya. Ya iyi güzel de o dağın tepesine nasıl çıkacağım ben? Vallahi herhalde dolaşacağız kardeşim. Bodrum varmış lan dağın arkasında. Lan oğlum beni bak şey yapma lan bak. Allah Allah. Ne dedim ben? Ben kurtları harcamayı iyi bilirim. Yeter ki bozuk olsun aslanım onları da. Arkadaşlar kurta pek bulaşmayacağım. O kendi yoluna gitsin, ben kendi yoluma. Kaçıyor zaten bu adamlık yok bunda da. Şu arkadan bir yerden buraya giriş bulmamız lazım şimdi. Oradan ya çok yüklüyüz kardeşim ya. Çok yüklüyüz ya. Bak buradan aşağı inmeye kalksam bacağım kırılır ya. Delikanlı sırf seni indirmeyeyim diye bak nerelerden geçiyorum bak. Sırf sana zarar gelmesin diye nerelerden. Oha. O ne lan öyle önüme çit çekmişler lan. Arkadaşlar yolu bayağı geldim. Fakat bir teknik yapacağım şu anda. Ya ben Habeş maymunu muyum? Ben nasıl buraya geliyorum ya buradan yürüyüp kardeşim ya? Her seferinde böyle 8 metre tepeden çıkıyorum ya bir şekilde. Nasıl inceledim lan buradan ben? Şimdi burayı referans noktası yapıyoruz, tamam mı? Bakın burası referans noktamız. Şu çitin şuraya inşallah çalınmaz. Yüksek şeyli malzemelerimizi bırakıyoruz, evet. Şimdi nasıl yapalım? Bir tane tüfeğimizi bırakalım, tamam mı? Şu silahımızı bırakalım. Altı patlarımız zaten tüfek mermimiz var bayağı bir yeter. O kadar yani savaşa gitmiyorsak yeter. Nacak testereyi bırakalım. Demir testere kalsın. Levye dursun kardeşim. Ulan bu eldiven de çok iyiymiş ha. Ulan ben bunu giyerim lan. Dur şimdi şunu giysene aslanım ya. Baksana şuraya arkadaşlar. Şu antiseptiğin bir tanesini bırakacağım. Bunları zaten alacağım dönüşte ya. Şu yardım silahının bir tanesini bırak. Hatta ikisini de bırakacağım. Ne işe yarar ki? Zaten mermi yok doğru düzgün. Ya arkadaşlar nacağı da bırakacağım ya. Bıçağımız var ya zaten. Nacağı da bırakacağım. Tamam şu an oldu. Çok güzel. Ya benim kafa da çalışıyor ha.
Benim kafa da 180 santigrat dereceyle çalışıyor yani, söylemeyeyim diyorum da. Suyu içelim. Evet, hadi bakalım, yeter bu kadar. Gidiyoruz arkadaşlar. İlk şeyin oraya bıraktık malzemelerimizi. Dönüşte hepsini alıp geçeceğiz. Gördüğünüz gibi hareket geldi. Adeta Usain Bolt'um kardeşim. Yürüyorum evet. O ne lan öyle? Lan bunları da mı ben bıraktım lan buraya? Arkadaşlar bunları da ben bırakmışım lan. Bunları da dönerken alayım ulan. Maşallah ya, her yere bırakıyorum ya. Adeta dükkan açıyorum ya. O ne lan öyle? Ulan çarpışma olmuş lan burada. Durun bakalım, ben trafik jandarmayım kardeşim. Ben hemen bakacağım kimin suçlu olduğuna. 9'da 9 kardeşim. Şu gerizekalı suçlu, bakınız. Bakınız şu.
Demin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı.
Bunlar kim lan? Bunlar ne zaman kaza yap? Arabayı nereden buldunuz lan? Arabayı nereden buldun aslanım? Kafası içeri çökmüş. Arkadaşlar şunu araştıralım bakalım. Kim lan bu? Bak buraya da levye koymuşlar bir tane bak. Arkaya da bakalım o zaman. Ne var lan bu arabalarda? Çarpışmış enayiler ya. İyi ki levyeyi almışım yanıma bak. Kaputu aç. Akü var. Bagajı aç. Bagajlar bomboş. Bakalım. Hay anasını satayım ya. Donmuş ceset. Yırtık kapşonlusu var elemanın. Gerizekalı. Enayiler ya. Yani araba kullanmayı bir kasaptan almış ehliyeti bunlar ya. Burasına bakmadık mı lan biz daha önce? Burası diğer taraf mı arkadaşlar uçağın? Biz bu uçaktan bir sürü adam kurtardık. Ha, uçağın iç tarafından çıkmıştık tabi. Yanlarına falan bakamamıştık mantıken, evet. Neyse, burayla işimiz yok. Aha da buldum. Aha da tarif edilen bodrumu buldum kardeşim. Şurası bak. Geldim arkadaşlar, geldim. Notta yazan buradaydı. Haberlerde buraya taşındığı söyleniyordu değerli eşyanın. Bakalım şimdi bir baskın atacağız. İçeride inşallah yaşayan yoktur çünkü az sonra yaşamayacak kardeşim. Şimdi burada bodrum varmış. Nasıl ineceğiz buradan bodruma? Bu ne? Temel aletler mi? Dursun aletler nerede?
Nasıl?
Nasıl ama? Nasıl ama? Eyvallah. Eyvallah. Çok şey yapma, yavşama, çok yavşama. Kömür çıktı. Tutuşturucu pa. Bunlar dursun burada, geceye geçirirsek. Oo, bayağı da kömür var. Şimdilik almayacağım. Honda. Buradan giriş yok. Arkadaşlar içeri giriş yok burada ya. Ne yapacağız? İlk yardım kiti falan var da. İlk yardım kitinden dikiş kiti çıktı ya. Kafayı çalıştırmam lazım kafaya. Burada bir şey olmalı ya. Buradan içeri girsek yok. Dağcılık halatı var. Kömürlük. Aha. Yoksa şurası mı lan? Bir dakika, biz yanlış yere mi bakıyoruz? Dur. Kimse var mı? Aha da bodrum buldum. Buldum. Gir. Selamun aleyküm. Arkadaşlar burası bodrummuş. Burada mal çıkabilir. Gevşek tahtanın arkasına bak gibi bir şeyler söylendi. Buzdolabına bakalım. Bir şeyler varsa inşallah giderken götürürüz. Bir tane kibrit yakar mısın? Bir tane kibrit yakar. Evet, teşekkür ederim. Sedir çırası. Başka? Nerede ya? Köpek maması. O bizim kilisedekiler sevinecek. Şunları da alayım. Su şişesini almıyorum arkadaşlar. Kurutulmuş deriyi alalım. Elim yandı şu an, evet. Burayı bir parçalayalım o zaman. Şu arkada bir yerlerde çıkabilir. Saklanmış olabilir arkadaşlar. O yüzden bunları parçalıyorum ki bilerek. Aha, bu ne böyle? Metal konteyner, bakalım. Ya bunlar ne adi kibrit yapıyor ya, böyle sönüp duruyor gerizekalı kibrit. Arkadaşlar şurayı da bir temizleyelim. Aha da gevşek tahtalar. Aç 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 aç. Bu ne lan? Kılıç mı lan? Yok lan bu şey lan, haç. Lan dayı. Tamam bunu alayım da hadi tamam getireyim de yani de çok mu değerli? <laughs> Çok mu değerli? Sattım gitti. Al. Al. Tamam. Arkadaşlar burayı da hallettik. Gerekli her şeyi aldık sanırım. Plastik konteynere bakalım. İyi, bayağı bir yemek çıktı, güzel. Ya kardeşim tek sıkıntı şu. Yani şimdi onu oraya kadar götüreceğiz. Yine uğraşacağız yani ya. Evet, geceyi şurada geçirdim kardeşim, hemen uçağın sağında. Şu anda fullendik. Sapa sağlam dinlendik. Hiçbir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz. Şu hemen şurada bir işimiz kaldı. Demiştim ya size kardeşim. Neydi o anasını satayım işte. Sovyet sığınağından bir şeyi kaçırmışız yani. Neyi kaçırdığımızı da bilmiyorum ama. Şuralarda bir yerlerde Sovyet sığınağıyla ilgili bir durum daha var. Ona bakacağız. Lan Gezme ceylan, bu dağlarda seni avlarlar lan, git lan şuradan. Dur bakayım.
Ateş etmeyin.
Şak. Gördün mü, avlandın işte. Nasıl geçiyor bu ya böyle? Ne oluyor ya? Allah Allah. Bank buldum kardeşim. Belediye bankı. Devam edelim. Evet, şu anda elim kırıldı, hayırlı olsun. Evet, elim kırıldı. Zaten kırılmasa şaşarım. Hemen elimizi saralım. Bir sürü ağrı kesicimiz var şükür. Bir sıkıntı yok bu konuda. Şimdi şu sığınağa tekrar gireceğiz değil mi? Evet, şuradaydı sanırım. Ya burada biz bir anasını satayım belgeyi mi ne unuttuk ya arkadaşlar ya. Böyle bir şey olur mu ya? Te o kadar yol geldim ya bunun için. Yok lan, ben buraya geldim mi lan daha önce? Dur bakayım. Geldim evet. Aç aç aç, yine geldim. İnşallah içeri biri girmemiştir. Buraya gireceğinize mezara girseydiniz daha iyiydi. Açıyorum kapıyı, evet hayırlı olsun. Bu ne lan böyle zifiri karanlık lan burası. Evet, az önce ben kör olmuşum kardeşim. Tamam, sıkıntı bendeymiş. Şimdi burada ne arıyoruz? Havalandırmanın içinde saklanan bir seyir defteri olacakmış. Bakacağız. Aha bu. Joplin'in seyir defteri. Ne yazıyor burada? Bir fırtına yaklaşıyor, kimse bilmiyor ama ben kokusunu alabiliyorum. E sen tüküreyim ben o zaman senin yapacağın işe. Bunun için gelmedim inşallah ben buraya. İkinci sığınak. Oo. Arkadaşlar ikinci sığınağın yerini söyledi şimdi bize bu ya. Yakın mı bari ikinci sığınak? Neyse oraya şimdi. Oraya zaten hemen gidemeyiz. Yolda giderken varsa iyi ama diğer türlü evde ekmek bekliyorlar, ekmek. Ben gidiyorum. Ulan çok mu dikkat çekiyoruz ya böyle arkadaşlar? <laughs> Bunlar. Şunu da şöyle atayım da aman aman düşecek. Bak benim mallar çalındıysa şu an kendi sinirlerime hakim olamayacağım. Vallahi olamayacağım. Bak bak şu an çok sinirliyim bak. Aa işte böyle. İşte böyle, harika. Arkadaşlar bütün mallarım burada ya. Şuraya bakın ya. Vallahi billahi ya. Şükür. Tamam. Şimdi çanta biraz ağırlaştı ama yolumuz çok kısa. Hemen bir iki dakikada ben oraya gideceğim. Şu an mallarımdan ayrılamıyorum arkadaşlar. Çünkü birazcık şey var bende. Mal düşkünlüğü diyelim. Mal düşkünlüğü. O sebepten hiçbirini bırakamayacağım. Sakatlanmak uğruna da olsa hepsini götüreceğim. Evet. Bir de kardeşim şu kiliseye gitmemiz lazım. İkinci sığınağa gidecektim normalde ama ona artık biraz sonra gideriz. Orada da kesin bir şeyler çıkacak yine ama bakalım ne çıkacak. Şu pederin kilisesinden çalınan malı geri vereyim de benden sorumluluk çıksın arkadaşlar. Onun için gidiyorum yani. O malı vereyim de ondan sonra demesin bak cebe attım çaldın diye. Ha aslında çalarım da ama işte bakalım sonra. Ulan şu aküyü de mi dızlasaydık ya, götürseydik. Gerçi burada duruyor zaten arabaya. Aküye lazım olursa geliriz ya, akü lazım olursa geri. Yakın zaten, hemen şurası köyün arkasında araba var. Vardık. Vardık sonunda vardık. Bu nasıl yol lan? Ömrüm bitti ömrüm kardeşim ömrü. Sonunda vardık. 48 kilo mal ile vardık. Ya şuradan bir el atın aslanım, bir karşılayın bizi ya. Ya şu arkadaşlar şunlara bir işaret yapayım şöyle, çok da şey korkmasınlar da bir işaret yapayım da beni karşılasınlar gelip. Şuradan şöyle bir tane şey yapayım, dur. Dur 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 dur. Cam indi. Cam indi. Birine saplandı. Her delikanlının bir gelişi vardır. Evet, her delikanlının bir gelişi vardır. Geldik. Sonunda bütün malları getirdim. Şu pedere vereyim. Yatın yatın ya, yatın. Bunlar yatsın ya. Tamam, bunlar yatsın. Buranın bir amelesi biziz zaten. Bunlar yatsın. Selamun aleyküm. Bir iyileşemediniz anasını satayım. Hiçbirinizin bir şeyi de yok da. Neyse. Arkadaşlar şunları şimdi bir dakika şimdi. Şu dolaba bir bak koyayım ben şu gereksizlere. Dur şimdi çöpe atacağıma bunlara vereyim şimdi dur. Antiseptik bir tane verecektik. Al bir tane antiseptik. Yardım silahı mermisi. Ya o yok işte baba, onu bulamadım ya.
Yok yok, o yok, o yok. Git hadi. Alın size bir tane de tüfek bırakıyorum. Sıkarsınız birilerine. Bu kadar yeter, tamam, çok da fazla bir şey vermem. Peder senin şeyi buldum aslanım. Dızlanan şeyi buldum, al. Al şunu götür. Artık yalnız bir yandan da yeter aslanım sizin yattığınız ya. Arkadaşlar çok yatıyor bunlar ya. Vallahi çok yatıyor ya. Şu eseri peder almıyor, kiliseye bırak diyor. Benim değil diyor. Vallahi şimdi tövbe. Eli ayağı yok da sanki ben bırakıyorum ya. Gidelim kardeşim şu kiliseye şu eseri bırakalım. Ondan sonra şurada bir ev var. Bunların yanına gitmeyeceğim pek ya. Bunların yanına pek sokulmayacağım. Kendim birazcık kardeşim bir tane soba yakarım. Biraz otururum şuralarda. Şunları da alayım hatta bakın. Şu eseri koyayım da şu yan ev benim. Bak şurası benim kardeşim. Bak şu ev benim. Yani aslında benim değil ama artık benim oldu, evet. Nereye koyacağım bunu? Buraya koyacağız yine. Yine çalınacak bu. Nereye koyayım bunu ben şimdi bunu? Heh, kilise eserini yerleştir. Al. Kiliseye yarın geri dön, peder mutlu olacak diyor. Ne alaka arkadaş? Sürpriz mi yapıyoruz ya? İşin sürpriz boyutu mu kaldı ya? Ulan şunları da parçalayayım şu pederin şeyleri ha. Bir şey yaramıyor. Tamamdır, bizim bugünkü işimiz tamam. İkinci sığınağın yerini öğrendik. Yakında da oraya gideceğim. Şimdilik bir içeri gireyim. Şurada kardeşim bir soba yakacağım kendime. Evet, evin sobasını çalmışlar. Hayırlı olsun. Evet, çok güzel oldu burası. Neyse, sobaya da gerek yok. Evin içi sıcaklığı iyi zaten. İç sıcaklığı. Arkadaşlar şurada birazcık oturacağım vallahi. Biraz soluklanayım. Biraz hatta kafa dinlerim. Ondan sonra bakacağız. Bakacağız. Şu masaları falan da parçalayacağım giderken ha ben. Çünkü ben bir zararım kardeşim. Şimdilik görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Birazcık kestireceğim eyvallah. Belki kendime bir tane çay demlerim. Bizim kilisedekilerin haberi yok. Ben çay buldum bir yerden eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Erdem Çillioğlu, Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.